Barış Terkoğlu, Peygambere hakaretin arkasındaki kurum. Harlanmış ateş, kitaplar yanıyor. Alevlerin arasında Arap harfleri seçiliyor. Hazreti Muhammed'in hayatını anlatıyor. Birkaç kişi yanan kitaplarla öz çekim yapıyor. Kalabalıklar hazırladıkları pankartlarla Türkiye'yi protesto ediyor. Peygambere hakaretle suçluyorlar. Yandaş medya ise sessizlikle geçiştiriyor. Ne garip değil mi? Terörle mücadele için Suriye'nin kuzeyine girdik. Elbap'ta, Cerablus'ta cihatçılarla bir düzen kurduk. Okullar açtık, sonra başımıza bu iş geldi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın Suriye'deki okullarda okuttuğu kitapta Hazreti Muhammed'i anlatan sözde görseller kullanılmıştı. Birinde smokinle düğünde, öbüründe okul servisinden inen çocuğunu karşılarken görülüyordu. Çok değil birkaç yıl önce Batı'da kimi dergiler benzerini yaptığında İslam dünyası ayağa kalkmış, Cumhurbaşkanı kürsüden kükremiş, saldırılara varan olaylar yaşanmıştı. Bu kez öyle olmadı. Milli Eğitim Bakanlığı Suriye'de okuttuğu kitaba sahip çıkamadı. Herkesin topu birbirine attığı hikayenin sonunda hatanın sahibi ortaya çıktı. Kitabı biz bastık, bakanlığın suçu yok dedi. Böylece bakanlığın ders kitabını hazırlayanlardan haberdar olduk. İstişraf Eğitim Araştırma ve Danışmanlık Merkezi. İslamcı camiayı bilenlere sordum, kimse tanımıyordu. Resmi arşivlerde taradım. yirmi Haziran iki bin on yedi tarihli Ticari Sicil Gazetesi'nde Başakşehir'de bir ara sokakta apartman dairesinde kurulmuş görünüyor. Kısa sürede Başakşehir Belediyesi'ne birkaç adım mesafedeki bir iş merkezine taşınmış. Bir Arap İslamcı oluşum olduğu anlaşılıyor. Tunus'tan Ürdün'e kadar çeşitli siyasi dini gruplarla irtibatlı. Kurucuları dört kişi. İlk müdür Mustafa İnalkaç, Yusuf Öztürk, Emadettin Alreşit, Hasan Elçebi. on bin lira sermaye ile kurulan merkezden bir süre sonra İnalkaç hisselerini devrederek ayrılmış. Yusuf Öztürk müdür olarak yoluna devam etmiş. Amaçlarının birinci maddesi anaokulu, ilköğretim, ortaokul ve lise açmak. Resmi sitesinde anlattığına göre kurum kendisini şeriat eğitimiyle tarif ediyor. Hazırladığı kitapları, programları bu çerçevede sunuyor. Suriye'deki radikal oluşumlarla mesafe koymak için olacak ılımlı İslam'ın altını çiziyor. Tarihini iki bin yılına Nijerya'ya kadar götüren kurum son on yılda çalışmalarını Suriye'de yoğunlaştırmış. Arap Baharı vurgulu eserlerle Suriye'deki Esad rejiminin yıkıcı etkilerini ortadan kaldırarak yeni bir müfredat inşa edilmesi hedefiyle ortaya çıkmış. İstişraf'ın kurucularından Emadettin Al-Raşid, Suriye'de Şam Üniversitesi'nden ilahiyatçı akademisyenken devlete karşı faaliyetleri sebebiyle görevden alınmış. Şu anda İstişraf dışında Başakşehir İslami İlimler Akademisi'ni yönetiyor. Bu kurumsa kendisini İslam Üniversitesi olarak tanıtıyor.
Üniversite, Başakşehir Belediyesi ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın desteklediği İlham Vakfı tarafından kurulmuş. Cumhurbaşkanlığı ve Milli Eğitim Bakanlığı ile ortak projelere imza atıyor. İstişraf'ın müdürü Yusuf Öztürk de aynı kurumlarda görev yapıyor. Hem İlham Vakfı'nın hem Başakşehir İslami İlimler Akademisi'nin başkanı. TÜGVA gibi hükümet yanlısı vakıflarda Suriye Cihadı'nın insan deposu Adıyaman medreselerinde sohbetler düzenliyor. Kendisini takip eden bir cemaati var. O da Şam Üniversitesi mezunu. Emevi Camisi'nde namaz hayaliyle Suriye'de rejim değişikliğine soyunan hükümetin politikalarının sonucunu yaşıyoruz. Suriye'de paralel ordu, paralel düzen, paralel rejim kurulmasını destekleyen A K P, paralel milli eğitime de izin verdi. Suriye'de yeni nesli yaratmak için hazırlanan kitapların içindense peygambere hakaret çıktı. Ya İslam peygamberinin resmedilmeyeceğini bile bilmiyorlar ya da kasti olarak yapıyorlar. Suriye'de söz konusu kuruluş diğer gruplar tarafından bu tür sembolleri sistematik şekilde ders kitaplarına sokarak emperyalizmle uyumlu İslamcılık yapmakla suçlanıyor. Bugün İstişraf'ın resmi sitesine girildiğinde ortaklarımız bölümünde Cumhurbaşkanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı, Başakşehir Belediyesi görülüyor. Haliyle peygamber hakaret suçlamasının muhatabı A K P hükümeti oluyor. Kitaplar yanıyor, kalabalık izlemeye devam ediyor. Din, onu kendi amaçları için kullananlardan kurtarılmadıkça alevler yükselmeye devam edecek. Bir gün elbet mutlaka. Barış Terkoğlu.